3 2 1 Ay kalbim inodu valla Hocam kalbe indiyse iyi Ama aşağı tarafa gittiyse Paçadan akıyordur valla Neredesiniz siz ha? 20 dakikadır burada sizi bekliyorum Hocam ders saati 9.20 yazmışsınız. Herkese mesaj attım, okumadınız mı? Nereye attınız hocam? Mesaj falan yok. Nasıl yok ya? Facebook'tan özel ilettim herkese. Facebook mu? Facebook'u en son benim nenem kullanıyordu. O da rahmetli oldu. Ömer sen uyuyor musun? Mu? Lan portakal kafa. Uyuduysan nasıl girdin derse Totoş? Bizi mi kandırıyor? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Al ulan o zaman. Neyse <laughs> <laughs> sesini 5 dakika kapatıyorum. Bu da sana ceza olsun. Hocam dur. Sen de ister misin Tiki? <laughs> Ömer kuzenini ara derse gelsin. Tamam öğretmenim. Günaydın öğret. Tüker, tüker. <laughs> Tost yap ya oğlum acıktım ya. Aa sen derslidin de la. Pardon hocam. Neyse yürü kendi masana açıyorum sesini. Hocam! Hocam! Ne var dese ne var? Hocam, hele varsa bir çay bardağı toz şekerinizi alabilir miyim? Oğlum bardağı ekrandan mı vereceksin? Nasıl vereyim şekeri? Siz vereceğim derseniz ben gelirim sıkıntı yok. Dersin ortasında şeker istemeye utanmıyor musun sen ha? E, az önce şekeri nasıl vereceğim dediniz yoksa yok deyin. Allah Allah. O bizim peynir tenekesi doyanmış kahvaltı ediyor. Kusura bakmayın öğretmenim. Kahvaltı edememiş şimdi. Kusur mu? Ulan resmen masanı Osmanlı kahvaltısı kurmuşsun. Gel malina. olursa dersler atacağım haberimiz olsun. Atacağınız mı? Pekala çocuklar artık dersimize başlayalım. Bir saniye çocuklar tebeşirleri alıp geliyorum. Sarp bak yeni mikrofon aldım hem de kablosuz. Vay canına kaç para aldın? En iyi onlar çok pahalı. <laughs> Hayır hiç de işte bile ucuz aldık. Lan sen daha yüzden fazla saymayı bile bilmiyor. Ne kadar olduğunu nereden bileceksin? Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Bence çok güzelmiş mikrofon Ömer. Senin sesini çıkartan bir varlık var. O da Atsine. Geldim çocuklar. Siz de defterlerinizi çıkarın bakalım. Evet benim tuvalete gidip gelsem olur mu? Oha! Bu da okulda ayrı Şur, evde ayrı Şur. Sus DS. Sadece küçük tuvaletim geldi. Sus DS mi? Yaktım oğlum seni bekle. Tamam Ömer biz seni bekleriz. Sen git gel. Teşekkür ederim öğretmenim. Bırak be oğlum sürsün. Ne güzel işte ders kaynıyor be ya. Neyse ben yazmaya başlayayım. O zamana kadar Ömer gelir zaten. Lan! Hanginiz saldı lan çabuk söylesin. Artık nasıl saldıysa mikrofondan yankılandı arkadaş. <Gülüyor> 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 Salak kalmasız mikrofon Sarp, öğretmene de seni Ömer ekmek almaya gitmiş diye. Allah'tan sadece kablosuz almış. Biraz daha pahalısın aslında kokusu bilemeye gelir. Ömer erken seni duyuyor. Ne? Özür dilerim öğretmenim. Annem ekmek almamı söyledi de. Tamam önemli değil. Biz dersimize dönelim. Ömer oğlum tam bitirmediysen git devam et. Biz kulaklarımızı tıkarız. <laughs> ya mikrofonu muhabbet kuşumun oraya koymuştum ben. Lan o daha kötü. Artık hayvan senin s**sini <laughs> kaç kere duyduysa <laughs> sesini <ezmeliymiş. gülüyor> Ya böyle benim ben de ses <laughs> Ömer gel buraya biz bir şey duymadık. <laughs> Artık derse dönüyoruz. Bundan sonra başka ses duyarsam direkt dersi atarım. Yok yazarım tamam mı? Hocam Ömer'in ***ma <laughs> sesi de dahil mi? Evet dahil. Şimdi bu soruyu herkes defterine yazsın bekliyorum. <laughs> Ne diyeceğim BS? Çabuk söyle. Hocam bu şekilde konuşsam sorun olur mu? Olmaz. Sen defterine yaz şunu. Peki şimdi. <laughs> Hazır mısın? Kim açtı lan onu? Ne güzel kestiriyordum vallahi. Başlarım çarkınıza. Ha. Evet bu bakışı nerede görsem tanırım. Tutmadı demet ki. Şimdi bittiniz. Hocam vallahi biz yapmadık ya. Kim yaptı o zaman Ne? Ömer'in s**ması bitti diye belki sülalesi davul zurna tutmuştur hocam. Yo, ben tuvalette değildim ki. Hil. Hocam Ömer tuvaletten çıkmış. Oh be sonunda ders dinleyebiliriz öğretmenim. Evet. Bence de öğretmenim. Pekala çocuklar artık rahat bir şekilde ders dinleyebilirsiniz. Önce bunları herkes defterine geçirdin mi? İki kişi kaldı hocam. Ah. Ne? Nereden geldi o ses? Sürpriz! Ne? <gülüyor> <gülüyor> Eyvah geri geldi. Bize i̇şte buradan hiçbir şey yapamazsın DS. Hele sen önce bunu bir izle de görek. İyi ne var bunda? Araba ilerliyor. <laughs> Saat ne oldu? Hı? Daha derin sabahtı nasıl geç oldu ya? <laughs> Seriha bak anam sana ne demiş Ben Seriha'yı hiç sevmiyorum Çünkü onu tuvalette doldum ah, ah. <gülüyor> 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 Uzaktan eğitime bayılıyorum Oğlum sabah sabah kim geldi Aynen aynen. Ben de geri zekalıyım. Bu şakaya kanacağım birader.